OHAL komisyonu kapanıyor. Biz yıllardır OHAL komisyonu kapatılsın dedik. OHAL komisyonunu dosyalar bittiği için kapattılar. Ama bu hesap kapanmadı. Yüz binlerce insanı mağdur eden, bir soykırıma yol açan, insanlığa karşı suçlar içeren OHAL komisyonu faaliyetleri bitiriliyor. Ama biz bitti demeden bu zulme karşı direniş bitmeyecek. Bakın, OHAL komisyonuna insanlar başvurduğunda aradan altı ay geçmişti ve yargı yollarına başvuramamışlardı. Ve Avrupa Konseyi'nin onayıyla, AİHM'in uygun bulmasıyla OHAL komisyonu açıldı yirmi üç Ocak iki bin on yedi'de ve mağdur K H K'lılar yaklaşık bir yıl sonra ancak bir yere başvurabildi. Ve başvururken neyle itham edildiklerini bilmiyorlardı. Süreç içinde sözlü savunma veremediler. Legal kriterler illegal olarak kabul edilerek ret kararları aldılar. İşte barış bildirgesini imzalamak gibi, Ankasya'da hesabı olmak, bir özel okulda çocuğunun olması, sendikaya üye olmak, bir gazeteyi almak gibi uyduruk gerekçelerle red verildi kendilerine ve hatta A Y M kararları, mahkeme kararları ayaklar altına alındı ve takipsizlik, beraat alanlar dahi iade edilmedi. Çünkü komisyonun bir kriteri vardı. İrtibat, iltisak denen saçma sapan bir kriteri vardı. Sen bir şeyle ilişkilisin diyordu. Yargı, anayasa ayaklar altındaydı. Peki bu arada ne oldu? Mağdurlar perişan oldular. Yüz binlerce kişi ihraç edildi. Bunların arasından bakın, bomba imha uzmanı bir polis Bilal Konakçı. Bilal Konakçı bomba imha ederken yaralanmıştı. Buna rağmen K H K ile ihraç edildi ve zindana atıldı. Zalimliğin son hadlerinden birisi yapıldı. Bu durumdaki, perişan durumdaki bir insan aç susuz bırakılıp zindana atıldı. Bitmedi. Bakın, Sevgi Balcı eşiyle beraber ihraç edilmişti ve ihraç sonrası hamileydi, depresyona girdi, çocuğu doğdu, sekiz buçuk aylık bebeği olmuştu ve halen depresyondan çıkamamıştı. Bir gün eşi eve geldi ve onu evin tavanına asılı buldu. Sevgi Balcı intihar etmişti. Ve ardından hem Sevgi Balcı iade edildi hem de eşi iade edildi. Ama o aile yıkılmıştı, büyük bir dram yaşanmıştı.